Gibiyiz. Yani adeta ilk defa böyle bir Ramazan'la karşı karşıyayız. Bizim için biraz buruk geçiyor. Görünüş itibariyle çirkin gibi görünüyor. Üstad Hazretleri de 14. Şua olan Afyon Mahkemesi mektuplarında iki mektupta, yani birçok mektupta bu konuya değiniyor ama ben iki mektuptan biraz birkaç kısım okuyup ondan sonra inşallah Ramazan Risalesi olan 7. nükteye geçiş yaparız. Aziz Sıddık kardeşlerim, çıkart abi. Mübarek Ramazan-ı Şerifinizi bütün ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif'in leyli kadrini umumunuza 1000 aydan hayırlı eylesin. Amin. Ve 80 sene bir ömrü makbul hükmünde hakkınızda kabul eylesin. Amin. Şimdi asıl okumak istediğim bahis saniyen. Mektubu merak edenler olurlarsa şualardan 630. sayfadaki mektup, hemen sonra 631. sayfadaki mektuptan inşallah okuyorum. Saniyen bayrama kadar burada kalmamızın bizlere çok faidesi ve hayrı olduğuna kanaatim var. Yani üstadın bayrama kadar, yani Ramazan'ın tamamını mahkemede ve hapishanede geçirmek istediğini buradan anlıyoruz. Ki bu Afyon Mahkemesi ve Afyon Hapishanesi yine üstadın ifadesiyle Denizli'de bir ayda bana çektirmediklerini burada bir günde çektiriyorlar dercesine sıkıntılı, zor, defalarca zehirlenmiş olan bir üstadın mahkemede ve hapishanede bir Ramazan'ı geçirme mantığındaki o hayır ve faydenin varoluşuna dair bir kanaati oluşuyor. Şimdi tahliye olsaydık, nedeni hemen şu cümleyle geliyor.
Bu medrese-i Yusufiye'deki hayırlardan mahrum kaldığımız gibi. Biliyorsunuz ibadet bir müsbet menfi ibadet var. Bu medrese-i Yusufiye meselesindeki üstadın kaldığımız o hayırlar menfi ibadetler cihetinden gelirler. Mahrum kaldığımız gibi bu ibadetlerden sırf uhrevi olan Ramazan-ı Şerif'i dünya meşgaleleriyle huzuru manevimizi haleldar edecekti. Yani aslında Ramazan-ı Şerif sırf uhrevi, ancak dünya meşgaleleriyle biz o uhrevi havanın bir cihette bazı noktalarını bozuyoruz. Oraları haleldar edecek bir hale getiriyoruz ki Üstad burada Ramazan-ı Şerif'te Afyon Mahkemesi'nde, Afyon Hapishanesi'nde kalmanın kendileri için hayırlı olduğu ve çok faydası olduğundan bahsediyor. Demek ki Ramazan bizim için buruk gözükse de aslında o kadar değil. Devamında şöyle söylüyor. El hayru fi mahterehullah. Gerçek hayır Allah'ın seçtiği şeydedir sırrıyla. İnşallah bunda da hayırlı büyük sevinçler olacak. Yani Ramazan buruk gibi olsa da inşallah bunda da büyük sevinçler var. Madem hakikat budur, telaşsız ve ihtiyat içinde kemali sabır ve şükürle, kemali sabır ve şükürle hakkımızda cereyan eden kaza ve kader-i ilahi ve bizi himaye eden inayet-i ilahiyeye karşı ne lazım? Teslim ve tevekkülle ve teslim ve tevekkülle ve buradaki kardeşlerimizle de halisane ve tesellikerane ve samimane ve mütesanidane birbirimize dayanışmamızı devam ettirerek hakiki bir ülfet ve muhabbet ve sohbetle Ramazan-ı Şerif'te hayrı birden bine çıkan evratlarımızla, birden bine çıkar ki biraz önce biraz sonra Ramazan Risalesi'nde okuyacağımız kısım buna bakacak. Birden bine çıkan evratlarımızla meşgul olup ilmi derslerimizle bu cüz'i geçici sıkıntılara ehemmiyet vermemeye çalışmak büyük bir bahtiyarlıktır. İnşallah ehemmiyet vermeyenlerden oluruz. Alttaki mektuptan devam edip Ramazan Risalesi'ne geçiş yapacağız inşallah. Men amene bil kaderi emine minel keder. Bu da ikinci kısım. Kadere iman eden gam ve hüzünden emin olur. Sırrıyla huzu min külli şeyin ahsenehu. Yani her şeyin güzel cihetine bakınız kaidesinin sırrıyla. Estağfirullah, bismillah. Ellezi yestemi'unel gavle feyettebi'une ahsenehu ulaikellezine hedahumullahu ve ulaike hum ulul elbab. Zümer suresi 18. ayette de şöyle kısaca bir meal. Sözleri dinleyip en güzeline tabi olup fenasına bakmayanlar.
Hidayet-i ilahiyeye mazhar akıl sahibi onlardır. Zümer suresi 18. ayetin mealinde bizler için şimdi her şeyin iyi tarafına, bu cümlelerin yazıldığı yerler bizim evlerimiz gibi sıcak ortamlar değil. Bu cümlelerin yazıldığı yerler Afyon Hapishanesi. Yani Denizli'de bir ayda çekilmeyen sıkıntının bir günde üstada çektirildiği bir vasat ve zeminde üstad şimdi her şeyin iyi tarafına ve güzel cihetine ve ferah verecek veçine bakmak lazımdır ki manasız, lüzumsuz, zararlı, sıkıntılı, çirkin geçici haller nazarı dikkatimizi celbedip kalbimizi meşgul etmesin. Yani aslında bu olayları takip etmenin, işte İtalya'da şu kadar ölüm var, İspanya'da şunlar olmuş, bunları takip etmenin dünyadan elbette ki fikrimiz olabilir ama hatırlarsanız Üstad dördüncü meselede de yani bundan daha büyük bir mesele mi var ki bunu takip etmiyorsun diye sorduklarında İkinci Dünya Harbi için verdiği cevaba benzer. Yani bak bunlarla meşgul olmak, sıkıntılı, manasız, lüzumsuz, çirkin geçici hallerle meşgul olmak kalbimizi meşgul ediyor. 8. sözde bir bahçeye iki adam, biri çıkar, biri giriyor. Bahtiyarı bahçedeki çiçeklere, güzel şeylere bakar, safa ile istirahat eder. Hatırlayın 8. sözü. Diğer bedbaht temizlemek elinden gelmediği halde, dikkatli cümle, temizlemek elinden gelmediği halde çirkin, pis şeylere hasrı nazar eder, midesini bulandırır, istirahate bedel, sıkıntı çeker gider. Şimdi hayatı içtimaiye-i beşeriyenin safaları, sosyal hayattaki o değişik değişik safalar, hususan Yusufiye Medresesi, ben de buraya bir cümleyle bir kelime, hususan Korona Mektebi olarak kabul edebileceğimiz Senayi Demirci'nin güzel bir benzetmesi bu. Korona Mektebi bir bahçe hükmündedir. Hem çirkin, cümleyi tekrar alalım, üstadın sözünün arasına söz karıştırmış olmayalım. Şimdi hayat-ı içtimai beşeriyenin safaları, hususan Yusufiye Medresesi bir bahçe hükmündedir. Hem çirkin, hem güzel, hem kederli, hem ferahlı şeyler beraber bulunur. Akıl odur ki, akıllıyım diyen adam ferahlı ve güzel şeylerle meşgul olup çirkin, sıkıntılı şeylere ehemmiyet vermez. Şekva ve merak yerine, iki kelime de çok önemli, şekva ve merak yerine şükreder, sevinir. Said Nursi diyor. İnşallah biz de sözlerin en güzelini, sözleri dinleyip en güzel tabi olanlardan oluruz. Tabi Ramazan Risalesi demiştik. Sözlerin en güzeli nedir? Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Ramazan için bize ne emrediyor? Bir ay Ramazan orucunu emrediyor. Peki tefsiri olan Risale-i Nur da Üstad bu oruç ve insan ilişkisini nasıl ele almış? Bu kısımda şimdi ona bakacağız. Okuduğum yer 29. mektup, 2. Risale olan 2. kısım, sayfa 571 söz basım yayına göre.
7. nükte Ramazan'ın sıyamı, orucu. Dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nevi insanın. İki kelime. Dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nevi insanın kazancına baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur. Peki ziraat ve ticaret için gelen insanın sermayesi nedir? Yani bu benim sorum. Ziraate ve ticarete gelen bir insanın sermayesi nedir? Elbette ki ömrüdür, zamanıdır ki Allah zamana yemin ediyor. Vel asr diye zamana yemini var. Bu zaman meselesinde şuraya da girip ondan sonra devam etsek daha güzel olur. Fahrettin Razi Hazretleri Vel Asr suresinde Cenab-ı Hakk'ın asra yemin etmesini, zamana yemin etmesini ve arkasından gelen innel insane lefî husur, İnsan muhakkak ki hüsrandadır meselesini tam olarak hayatıma veya anlamlandırma noktasında yerleştirememiştim. Sonra Medine'de bir pazarda dolaşırken buz satan bir adamın şöyle nida ettiğini duyduğunu söylüyor. Buz satıyor pazarda Medine'de, yaz günü sıcak. Sermayesi her an eriyip tükenmekte olan bu insana, bu adama yardım edin. Yani dikkatli olun. Ondan sonra Fahrettin Razi diyor ki işte şimdi bu ayetin tam manasını anladım. Çünkü bizim insan olarak sermayemiz her an tükeniyor ve ne zaman biteceğini tam olarak bilmiyoruz. Bizim en büyük sermayemiz de bu ömürdür. O zaman bu ömür sermayesini çok güzel bir ticaret yapmamız gerekiyor ki kazançlı bir halde olalım. Bakalım Üstad nasıl irdelemiş bu zaman, insan, ahiret ticareti ve ziraatı noktasında 7. nüktede bu bahislerden bahsedecek. Evet, Ramazan-ı Şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir meşher, bir pazardır. Biz neden gelmiştik? Ahiret ticareti için. İşte Ramazan-ı Şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir meşher, bir pazardır. Ve uhrevi hasılat için gayet münbit bir zemindir. Ve neşv-ü nemayı amal için bahardaki mai Nisan'dır. Nisan ayındaki yağmur nasıl neşv-ü nemaya sebebiyet veriyor? İşte bu amellerimizin de neşv-ü nema bulması, patlaması için, bir anda gelişip inkişaf etmesi için böyle bir Nisan yağmuru gibidir. Saltanat-ı rububiyeti ilahiyeye karşı ubudiyeti beşeriyenin, beşerin o kulluğunun resmi geçit yapmasına en parlak kutsi bir bayram hükmündedir. Böyleyse ve öyle olduğundan yemek, içmek gibi nefsin gafletle hayvani hacatına, nefsin gafletle hayvani hacatına ve malayani ve hevaperestane müştehiyatına girmemek için.
Oruçla mükellef olmuş. Demek ki orucun Ramazan'a özel bir tahsisinin sebebi binler hikmetinden bir hikmeti bu. Nefsin gafletle hayvani hacatına ve malayani ve hevaperestane hevesinin arkasından koşturucasına müştehiyata girmemek için oruçla mükellef olmuş. Güya muvakkaten hayvaniyetten çıkıp melekiyet vaziyetine veyahut ahiret ticaretine girdiği için dünyevi hacatını muvakkaten bırakmakla, dünyevi ihtiyaçlarını geçici olarak bırakarak uhrevi bir adam ve tecessüden tezahür etmiş bir ruh vaziyetine girerek savmı, orucu ile samediyete bir nevi aynadarlık etmektir. Evet, nasıl bir pazar? Üst paragrafta şöyle söylüyor. Ramazan-ı Şerif'te sevabı amal 1'e 1000'dir. Kur'an Hakim'in nasıl hadisle her bir harfinin 10 sevabı var. Normal vakitlerde 10 sevabı var, 10 hasene sayılır, 10 meyve-i cennet getirir. Ramazan-ı Şerif'te her bir harfin 10 değil, 1000. Dikkatli olun arkadaşlar. Yani muhteşem bir ticaret pazarı bizim için açılmış. 1'e 10 değil, 1'e 100 değil, 1'e 300 değil. Şu an Şaban ayındayız, 1'e 300. Ramazan ayı geliyor. Önümüzdeki 10 gün içerisinde 1'e binler söz konusu ve Ayetül Kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir. Muhteşem bir pazar, muhteşem bir panayır havası ve ticaret mallarımız 1'e 1000. Hatırlayın, bizim sermayemiz ömürdü. Her bir dakikamızı Cenab-ı Hakk'a satmak. İnna Allah iştera minel müminine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cenneh. Allah müminlerden canlarını ve mallarını karşılığında cenneti onlara vermek suretiyle satın almıştır. Yani bu satın alma meselesinde muhteşem bir pazar önümüze açılmış. Her bir harf bir 10 değil 1000, Ayet-el Kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir. Ve Leyle-i Kadir'de bitmedi, 30.000 hasene sayılır. Yani ticaretin kolaylığı ve karın yüksekliği. Evet, her bir harfi 30.000 baki meyveler veren Kur'an-ı Hakim öyle bir nurani şecere-i tuba hükmüne geçiyor ki milyonlarla o baki meyveleri Ramazan-ı Şerif'te müminlere kazandırır. İşte az önce ilk okuduğum mektuplarla biraz bağdaştırırsak, yani Ramazan biraz buruk geçecek, o cemaatin coşkulu havasını yakalayamayacağız. Camilerimiz işte teravih namazlarında olmayacak, ondan sonra iftarlarımız istediğimiz gibi olmayacak gibi böyle bir buruk hava varken, ancak üstadın o incelemesiyle el hayru fî mahterehullah, gerçek hayır Allah'ın tercih ettiğindedir. Yani biz ne kadar güzel de görsek, belki daha güzel neticeler olduğu için Cenab-ı Hak bizi evlerimize ve toplumdan biraz daha uzak bir hale getirdi. Ancak bunu getirmekle beraber Ramazan-ı Şerif'teki o panayır havasını azaltmadı. Bire binler, bire 30 binler devam ediyor. Demek ki biz evlerimizde daha çok kalarak, daha çok insanlarla daha az meşgul olarak, o melek gibi bir vaziyette bürünerek Cenab-ı Hak ile daha çok meşgul olmak, Cenab-ı Hakk'ın kelamı ile daha çok meşgul olmak, onları anlatan, tefsir eden kitaplarla, onların açıklaması olan hadislerle daha çok meşgul olmamız elzem ki Cenab-ı Hak bizi böyle bir imtihanla, böyle bir panayırla bizi tabi tutmuş. Bak devam ediyorum. Milyonlarla o baki meyveleri Ramazan-ı Şerif'te müminlere kazandırır. İşte gel bu kutsi, ebedi, karlı ticarete bak. Kutsi, ebedi, karlı ticarete bak. Seyret ve düşün ki bu hurufatın kıymetini takdir etmeyenler ne derece hadsiz bir hasaretli olduğunu anla. Bu ticaret kaybedilir mi? Elbette kaybedilmez. Evet, Ramazan-ı Şerif sermayemiz olan ömür. Bu fani dünyada, fani ömür içinde ve kısa bir hayatta baki bir ömür ve uzun bir hayatı bakiyi tazammun eder, kazandırır. Ramazan-ı Şerif adeta sonsuzla çarpıyoruz yani. Cenab-ı Hak Allah için sattığımız her amelimiz, her dakikamız zaten sonsuzla çarpılmış gibi oluyor. Ama Ramazan-ı Şerif'te bunu bütün vücudumuz, bütün hisselerimiz, duygularımız, latifelerimiz tam anlamıyla bunu hissediyor. Yani sair zamanlarda Kur'an okumak zorken, Allah affetsin, Kur'an okumak zorken Recep, Şaban, Ramazan gibi mümbit zeminlerde, özellikle Ramazan'da herkes adeta bir hatim içerisinde, hatim yapma gayreti içerisine giriyor. Yani bu fani dünyada, fani ömür içinde kısa bir hayatta baki bir ömür ve uzun bir hayatı baki tazammun eder, kazandırır. Evet, bir tek Ramazan, bir tek Ramazan, inşallah o önümüzdeki Ramazan olur. Bir tek Ramazan 80 sene bir ömür semeratını kazandırabilir. 80 sene ömür semeratını kazandırabilir. Leyli Kadir ise Nas-ı Kur'an ile 1000 aydan hayırlı oldu, daha hayırlı oldu. Bu sırra bir hücceti katadır. Zaten bu meseleyi açan ayetlerden veya delillerimizden en büyükten bir tanesi Kadir Suresine geçen işte min elfi sene, 1000 aydan daha hayırlıdır meselesi, Kadir Gecesi. Evet, nasıl ki bir padişah müddeti saltanatında belki her senede ya Cülûs-u Hümayun namıyla, yani padişahlar tahta çıktığında padişah tahta çıktığı için Yeniçerilere veya işte askerlerine cülûs dediğimiz o bahşişlerden dağıtır. İşte bir padişah müddeti saltanatında, saltanat ömründe belki her senede ya Cülûs-u Hümayun namıyla veyahut başka bir şaşalı cilve-i saltanatından mazhar bazı günleri bayram eder. Bazı günler olur, bayram edilir.
Bizim de hem dini hem milli bayramlarımızın olduğu gibi raiyetini, yani tabi olanlarını, halkını o günde umumi kanunlar dairesine değil, belki hususi ihsanatına ve perdesiz huzuruna ve has iltifatına ve fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletini, doğrudan doğruya layık ve sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. Yani bayramlarda bizim ülkemizde, yani bayramlarda dünyada bile kanunlar bambaşka. Yani normalde pazartesi günü işbaşıdır. Ancak pazartesi resmi bir tatil gününe, resmi bir bayrama denk gelirse ne olur? Tatil olur. Umumi kanunlar dairesinde değil. O gün belki hususi ihsanatına, perdesiz huzuruna, has iltifatına ve fevkalade icraatına ve doğrudan doğru layık ve sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. Öyle sultanı olan ezel ve 18 bin alemin padişahı Zülcelali. O 18 bin aleme bakan, teveccüh eden fermanı alişanı olan Kur'an-ı Hakimi. Kur'an-ı Hakim sadece bizim bu alemimize bakmıyor. 18 bin aleme bakıyor. Onlara teveccüh etmiş bir fermanı alişandır. Bu Kur'an-ı Hakimi Ramazan-ı Şerif'te inzal eylemiş. Ramazan-ı Şerif'te indiriyor. Elbette o Ramazan mahsus bir bayram-ı ilahi. Adeta Cenab-ı Hakk'ın müminler için bir bayram günü, bayram zamanı kılması ve bir meşher-i Rabbani, Cenab-ı Hak için muhteşem bir sergi ve bir meclis-i ruhani hükmüne geçmek muktezai hikmettir. Cenab-ı Hakk'ın hikmeti bunu iktiza eder. Madem Ramazan o bayramdır, madem Ramazanımız bizim bayram olacak, elbette bir derece süfli ve hayvani meşagilden insanları çekmek için oruca emredilecek. Tekrar ediyorum. Elbette bir derece süfli ve hayvani meşagilden insanları çekmek için oruca emredilecek. Güzel oruç tutuyoruz. Ancak ve o orucun ekmeli ise en mükemmeli, oruç en güzel nasıl olur dersek, mide gibi bütün duyguları, mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, hatta fikrimizi bile boş, malayani şeylerden uzaklaştırarak bunlar gibi cihazat-ı insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturmaktır.
Yani muharremattan, haramlardan, malayaniyattan, haram olmayabilir. Evet, caizdir ancak malayani sayılır bizim için. Malayaniyattan çekmek, boş, bizim için boş sayılabilecek bir meseleden çekmek aklımızı, fikrimizi ve her birisine mahsus ubudiyete sevk etmektir. Demek ki ubudiyet dediğimizde biz sadece kendimizin o namaz kılmamız gibi işte veya oruç tutmamız gibi değil, her bir uzvumuzun, her bir cihazatımızın, cihazlarımızın kendilerine mahsus bir ibadeti var. O ibadete onları sevk edersek asıl orucu en ekmel bir şekilde tutanlardan olmuş oluruz. Mesela bunlardan birkaç tanesini örnek veriyor Üstad. Mesela dilini yalandan, gıybetten ve galis tabirlerden ayırmakla onu oruç tutturmak. Dilimizi yalandan, gıybetten ve galis tabirlerden, kötü, hoş olmayan tabirlerden ayırmakla onu oruç tutturmak. Dilin orucu buymuş. Ve o lisanı devamı tilaveti Kur'an, Kur'an-ı Kerim okumak ve zikir ve tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek. Çünkü dilin asıl vazifesi bu. Tilaveti Kur'an, zikir, tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul olmak. Mesela gözünü namahreme bakmaktan ve kulağını fena şeyleri işitmekten men edip, gözünü ibrete ve kulağını hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf etmek gibi, kulağını hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf etmek gibi sair cihazata da diğer bütün elimize, kolumuza, aklımıza, fikrimize ne geliyorsa diğer cihazlarımıza da bir nevi oruç tutturmaktır. Burada bir güzellik ve kolaylık daha var. Zaten mide en büyük bir fabrika olduğu için oruçla ona tatile eşgal ettirilse başka küçük destgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir. Demek ki orucun en ekmel vaziyeti diğer cihazat-ı insaniyeye de en mükemmel bir şekilde kullanmak, onlara layık olan hususi ibadetlerine sevk etmekle orucun en ekmelini Ramazan gibi bir bayramda Cenab-ı Hakk'ın bire binler, bire 30 binler yazdığı bir zaman diliminde hususan evlerimize ve dünyevi meşgalelerimizden uzaklaşmış bir şekilde geçirmek bizim için büyük bir kârdır, büyük bir kazançtır. İnşallah bu kazancı elde edenlerden oluruz diyerek bitirmeden önce de yine biraz uzuyor mu bilmiyorum ama bu Ramazan Risalesi'nin sonunda benim çok hoşuma giden bir kısa bir bahis daha var. Onu da okuyup bitirelim inşallah.
Ramazan-ı Şerif'te oruç doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetine kırmak ve aczini göstermekle ubudiyetini bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur. Yani insanı aslında namazdan, niyazdan veya diğer sair cihazatımızın malayaniyattan veya muharramattan uzaklaştırmayan, uzak tutmayan şey nefsin o içerisinde var olan mevhum rububiyet. O mevhum rububiyeti kırsak, aczimizi göstersek zaten ubudiyetimizi direkt ortaya çıkartacak bir hale girecek nefis. O mevhum rububiyeti kırmak ve aczimizi göstermekle ubudiyeti bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şu orucun. Nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Nefis Rabbini tanımak istemez. Hatta Firavunane kendine rububiyet istiyor. Kendisi bir Rab'mış gibi, her istediği olacakmış gibi bir halete bürünüyor. Ne kadar azap çektirilirse o damar onda kalır. Nefiste böyle bir özellik var çünkü Cenab-ı Hakk'ı tanımamız için bize verilmiş. İşte meleklerde olmayan bir özellik, ene cihazatıyla bunu hallediyoruz, keşfediyoruz. Cenab-ı Hakk'ın o rububiyetini anlayabilmek için bize verilmiş olan bu duygu ne kadar azaplar çektirilirse onda o damar kalır. Fakat açlıkla o damarı kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar. Aczini, zaafını, fakrını gösterir, abd olduğunu bildirir. Hadisin rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki, bitiriyorum. Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim, sen nesin? Nefis demiş ben benim, sen sensin. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş. Yine demiş ene ene ente ente. Ben benim, sen sensin. Nefiste bu özellik var. Nefis hiçbir zaman kendisini veya kendisinden büyük bir şeyi tanımak istemiyor. Hangi nevi azabı vermiş, enaniyetinden vazgeçmemiş. Sonra Cenab-ı Hak açlıkla azap vermiş, yani aç bırakmış. Yine sormuş <clears throat> men ene ve ma ente. Ben kimim, sen kimsin? Nefis demiş ente rabbir rahim ve ene abdükel aciz. Yani sen benim Rabbi Rahimimsin, ben senin aciz bir abdinim. Demek ki nefsi dizginlemek, nefsi yola getirmek için bu Ramazan gibi bir orucun insan fıtratına gayet lüzumu var ki ubudiyetini bildirmek için en büyük hikmetlerinden bir hikmeti bu.
Cenab-ı Hak bu Ramazan meşlerinde, bu Ramazan panayırında, Ramazan havasında ne kadar burukmuş gibi görünse de ilk başlarda okuduğumuz bir el hayru fi mahterehullah. Hayır Cenab-ı Hakk'ın tercih ettiğindedir. Cenab-ı Hakk'ın tercih ettiğinde hayır mutlaktan hayır gelir. Cemil-i mutlaktan güzel şeyler gelir. Ya bizzat güzeldir ya neticeleri itibariyle güzeldir. Bilemiyoruz, belki de bu Ramazan-ı Şerif'te bir ömür kazanamadığımız o 80 sene ibadet, 80 seneyi ibadet hükmüne geçirmiş makbul bir Ramazan geçirebiliriz. İşte bu Ramazan'ın evde olması veya diğer meşageli dünyeviyeden uzak olmamız aslında bizim için birer cihette rahmettir, inayettir. Bunların farkında olup yine Ramazan panayırında meşguliyetimizi arttırabildiğimiz kadar Kur'an'la, tefsirlerle, hadis-i şeriflerle, Cenab-ı Hak ile geçirmeye gayret edelim ve nefsi oruç ile dizginleyen kullardan eylemek duasıyla Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davâmen elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Hakkınızı helal edin abiler. Amin.